Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere piyanoda Ringa Ringa nasıl çalınır bunu göstereceğim ve öğreteceğim. İlk başta çalayım. Arkadaşlar bu arada ben de öğreniyorum. Şurada birden böyle başlayıp böyle böyle geldiğini gösteriyor. Buradan da buradan başlayıp buraya kadar sürdüğünü gösteriyor. Neyse. Bir saniye, şunu ben şuraya bir takayım. Çünkü böyle çok şey oluyor. Ha, şimdi oldu. Arkadaşlar bunları sürekli tekrarlaya tekrarlaya yapıyoruz. Siz aslında ben size sadece şunu göstereyim, o size yeter. Bakın. Bu size yeter değil mi? Neyse, size öğretme sırası. Bakın. Buraya. Buraya basıyorsunuz. Buraya üç. üç. Buraya üç. Siz de böyle tuşlara isterseniz rakam yapıştırın. Bura üç kez. Bura bir. Bura bir. Tekrar böyle. Sonra buraya tekrar geliyor. Burada bura dört kez. dört. Sonra bir, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar bir saniye, tekrardan çalacağım. Abi şuraya dört kez basacağım. Hepsini aynı anda ezberlemiyorum. Kağıdı şöyle tam önüme yapıştırayım. Tam. Hem de tam. Şimdi daha güzel görün. Arkadaşlar bu arada bunları beş kez. Arkadaşlar şöyle Google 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 Google. Hatta ben televizyonu bir şuradan bir alayım. Açayım. Siz de bir şunu anlayın. Bir saniye.
Google Google. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye şunu başa alayım. Arkadaşlar bakın çok güzel çalıyorum. Bir saniye şunun sesini bir kısayım. Bir saniye şunu tekrar bir başa alayım. Bakın üç, iki, bir. Bir saniye. Bakın. Bunu dinleyin. Bir saniye şunu da ayarladım. Bakın bu bitecek, sonra benimkiyle kıyaslayın. Arkadaşlar bu arada ben bugün tam üçüncü videom. Adam ancak günde iki video paylaşır. Ben ikinci paylaşmıştım. Bu da üçüncü yani. Ben sizin için tam üç tane paylaştım. Neyse. Bakın bitti. Şuraya bakın. Hadi bakın. Bakın. Bakın bitti. Hı. Ha, dur dur. Ha. Bir saniye şuydu. Bakın en baştan kıyaslayın.
Bitti. Sizce o mu daha iyi, bu mu? Bence o ama gene de bunun üstünde çalışacağım. Bakın. Bugün tam kurabiye kalıbı çektim. Başka ne çekmiştim? Bir bakayım şuradan. Kurabiye kalıbı. Ha. Prime aslında bugün çekmedim. Bugün yayınladım. Prime var. dört saymayalım çünkü Prime'ı daha bugün yayınlamadım. Neyse. Prime evde bir yerde duruyor. Prime'dan sonra başka ne almıştım? Bir bakalım, bir bakayım. Prime'dan sonra Prime bu arada buzdolabında. Bir de bisküvi çektim o kadar. Yani şey, kurabiye oyunu. Bir de arkadaşlar bu arada ben kurabiye oyununu tamamladım. Derenenenene. Yalamız çok eğlenceli. Kırtasiyelere geldi. Beşiktaş da vardı. Ben de tercih ettim. Beşiktaş'ı sonra alacağız. Videoda neden almadığımızı açıkladım zaten. Ve son kez bir çalayım. Bir şey diyeceğim, bunun böyle böyle dansı var. Biliyorsunuz değil mi? İki kişi olmadığım için annem var o kadar. O da kameramanlık. Bakın. Aa, ringa ringa. Ringa ringa. Dönüyorlar işte şöyle. Gördünüz mü? Son kez bir dinleyelim, sonra videoyu kapayacağım ya. Yeter zaten akşamın kaçı bir bakayım. Oho. Zaman neredeyse geçti. Neyse, bay bay.